Karagöz oyununun bölümleri var biliyorsunuz. Mukaddime, muhavere, fasıl ve bitiş bölümlerinden oluşuyor. Ee, bu soru bankalarında özellikle bölümleriyle ilgili karşınıza çok soru çıkacaktır. Hatta denemelerde de bazen bölümleriyle ilgili soru geliyor. Ee, anlatırken bölümlerinde bazı böyle kalıplaşmış ifadeler vardır gençler. Onlara dikkat edin. Çünkü hatırlıyorsanız geçen sene e, A Y T'de masalla ilgili, e, masalın bölümlerinde kullanılan e, böyle kalıplaşmış e, cümlelerle ilgili soru gelmişti. Belki bu sene de Karagöz'deki e, bu bölümlerdeki kullanılan kalıplaşmış ifadelerle ilgili soru gelebilir. O yüzden ben bunları yazmaya çalıştım. Siz de notlarınızı alın mutlaka. Şimdi bölümlerden ilki mukaddime, giriş bölümü deniyor aslında mukaddime bölümüne. Aklımızda şöyle kalsın. Mukaddime, A V M, A V M'lerin giriş ve çıkışları olur ya hani, e, bu şekilde ben aklımda tutuyorum. A V M, A V M'nin girişi mukaddime şeklinde. Burada perdeye ilk gelen isim, buna dikkat edelim. Bu giriş ve çıkışlar önemli. Hacivat'tır. Hacivat e, perdeye ilk defa geliyor. İlk önce perdeye bir görüntü verilmeden e, müzik başlıyor. Daha sonra e, Hacivat "O fay hak" diyerek bir perde gazeli okuyor ve perdeye gelmiş oluyor. Daha sonra kendine bir arkadaş arar. E, buradaki kalıp ifade de "yar bana bir eğlence medet, yar bana bir eğlence medet" şeklinde bir ifadesi vardır Hacivat'ın. E, bunun üzerine Karagöz bu çağrı üzerine perdeye gelir ve kavga etmeye başlarlar. Hatta izlediğiniz oyunlarda da birbirlerine tokat atarlar devamlı. Meşhurdur hani. İşte bu tokat atma olayı genellikle mukaddime bölümünde olur. Bu kavga ettikten sonra da işte birbirlerini tokatlamaya başladıklarında Hacivat kaçar. Bu şekilde de bölüm biter. Oyunun yani başlangıç bölümüdür.